İyi akşamlar arkadaşlar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Öncelikle bu akşam için hepinizden özür diliyorum. Çünkü her akşam çarşamba evet 9'da tekrar derslerimiz oluyordu. Ancak teknik problemlerden dolayı bunu size duyuramadım. Lütfen kusura bakmayın. Dersi de iptal etmek istemedim. Biliyorum geç oldu ancak en azından kaydedeceğiz. Teşekkür ederim hocam. İyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir. Çok teşekkür ederim Melikeciğim. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Dersi de iptal etmek istemedim. Kayıttan izleyecek olan arkadaşlarım varsa onlar da kusura bakmasın. Bu akşam kim müsaitse artık tekrar dersimizi yapalım. En azından diğerleri de kayıttan izler. Tamam mıdır? Evet Denizciğim, biraz öyle oldu. Hepinizin hali keyfi nasıl? Umarım çalışmalarınız güzel gidiyordur. Bu arada hala da bana şöyle mesajlar geliyor. Vatandaşlık çalışmaya başlamadığını itiraf eden öğrencilerim var. Hocam lütfen bak, hiçbir şey için geç değil. Bugün artık bir silkelenin, güzel bir kahvenizi yapın, artık başlayın. Vatandaşlık biliyorum yani çok ezber bir ders gibi gözükebilir. Çünkü hukuki terimler birbirine çok benziyor ancak asla zor değil. Bir iki defa okuma ve tekrarla, bir iki defa okuma ve tekrarla halledeceksinizdir. Çok teşekkür ederim. Sizler çok güzel düşündüğünüz için güzel görüyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Ve siz tekrarlarınızı yapın. Oturmayan bir yer olursa ben zaten aktif olarak buradan size yardımcı olmaya çalışıyorum. Gerçekten sınavda çok güzel sorular geliyor. Kolay diyebileceğimiz kadar güzel sorular geliyor. O yüzden sınava direkt cebimizde 9 netle girmek varken ne olursunuz bunu es geçmeyin, olur mu? Lütfen. Ayrıca çok teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim. Ayrıca şöyle bir durum var. Tekrar konuşuyoruz yine ara ara özelden yazan öğrencilerimle de ama stresle alakalı olarak da geçen gün konuştuğumuz gibi tam yanlış yönlendirmeyeyim sizi ama atıyorum portakal çiçeği yağı, buhurdanlık falan alın. Bunlar atıyorum kimisi kaygıyı azaltıyor, kimisi stresi azaltıyor, kimisi odaklanmayı sağlıyor. En azından sınava kadar bu 20 günlük süreyi bu şekilde halledersek, atlatırsak çok güzel olacak diye düşünüyorum. İdari yargı yapamadığını söyleyen hocam lütfen bana dersten sonra özelden yazar mısınız? Doğu hocam teşekkür ederim. O zaman sizler de isterseniz bence artık başlayalım. Birinci üniteyle alakalı, anayasa hukukunun girişiyle alakalı herhangi bir problem yaşadığınızı artık düşünmüyorum. Elif'ciğim çok teşekkür ederim. İnşallah sınavdan sonra da sizden çok güzel haberler alacağım. Buna inanıyorum. Ve Başka ne dedik? Artık evet başlayabiliriz. Yorumları kapatmayayım. Eğer çok donma ya da sıkıntı olursa kapatırız. En azından soru geldiğinde aktif olarak cevap verebilmek istiyorum. Ama çok bölünürse de dediğim gibi kapatırım. Şimdi devletin 3 tane erki vardı. 3Y kuralı. Yasama, yürütme, yargı. Yasama yetkisi millet adına TBMM'ye aitti. Adı üstünde meclisin asli görevi nedir hocam? Yasa yapmak. Meclisin yaptığı yasayı uygulayan, yürüten, yürütme erki ise Cumhurbaşkanı, yürütme erki. Yürütmede çıkan uyuşmazlıkları karara bağlayacak olan da yargıydı. Yargı bizde bağımsız ve tarafsız mahkemelere aittir dedik. Şimdi yasama yetkisinin 3 tane özelliği var. Bazı kaynaklar 4 başlık altında inceliyor. Ancak ben 3 başlık olarak anlatıyorum. 3 başlıktan kastettiği şey yasama yetkisinin genelliği, yasama yetkisinin asliliği, yasama yetkisinin devredilmezliği. 20'den beri yasa yapma yetkisi zaten meclise ait ve demişler ki bu yetki devredilmez bir yetkidir. Hocam devredilmeyen bir yetki sürekli olarak kullanılmaz mı? Bazı kaynaklar sürekliliği de dördüncü özellik olarak alıyorlar. Yanlış ya da eksiklik yoktur. Yasama yetkisinin genelliği yanlış hatırlamıyorsam 2011 senesinde lisansa tanım olarak geldi. Öncelikle şunu hatırlayın. Normlar hiyerarşisinin en üstünde yani üçgenin en tepesinde kim vardı? Anayasa vardı. Genellik ilkesi demiş ki yasama yetkisinin anayasaya aykırı olmamak koşuluyla dilediği konuda dilediği kadar ayrıntılı yani çok genel düzenlemeler yapabilmesidir demiş. Eğer bize bunun tanımını sorduysa yasama yetkisinin asliliği yani bir diğer adıyla ilk elliğinin de tanımını soracak. Yasama yetkisinin asli görevi yasa yapmak ya hocam. Kanun koymak, kural koymak, kuralları değiştirmek. Aslilik demiş ki araya bir ikinci işlem girmeksizin doğrudan meclisin yasa yapabilmesidir. Şöyle düşünün. Bizler şu anda meclisi oluşturduğumuzu varsayın. Bizler 2022 KPSS ataması ile alakalı bir kanun değişikliği yapacağız. Bunun için meclisin dışında olan bir ikinci erk olan yürütme ya da yargıdan onay, izin alır mıyız? Hayır. Bize tanınmış asli bir yetki olduğu için birinci el birinci ağızdan yani araya bir ikinci işlem girmeksizin ilk elden yasayı yaparız. Tamam. Tamam. Yorumları kapatıyorum. Sorunuz varsa eğer bir tık yavaş anlatmaya çalışacağım. Yavaş anlatmaya çalışacağım. Sorularınız varsa eğer lütfen not alın. Tekrar bitirdikten sonra size sorarım. Olur mu? Böyle karışmasın. Şimdi yasamada kimler görev alır? Milletvekilleri görev alır. TBMM'de genel oyla seçilen 2017 değişikliğiyle 600 milletvekili vardır. Lütfen şuna dikkat et.
Üye sayısı değiştiği için bize bunu sorabilir. 2017'den önce TBMM'deki vekil sayısı farklıyken artık farklı. Artık genel oyla seçilen 600 milletvekili var. Bize bunu sormayabilir belki. Geçen denemede de konuşmuştuk. Bizde genel oy ilkesi ne zaman gelmişti? 1934'te kadınlara vekil seçme ve seçilme hürriyeti tanındıktan sonra tam anlamıyla genel oya bizler 34'te geçmiştik. Çıkmış sınav sorusunu söylüyorum. Seçilen vekil aşağıdakilerden hangisini temsil eder diye sordular. Gelen soru kalıbı bu kadar basit. Çıkmış sınav sorularından bahsetmemin sebebi gözünüz korktuğu için bu dersi çalışmak istemiyorsunuz. Ama gelen soru kalıbı inanın çok kolay. 2011 diye hatırlıyorum. Şöyle bir şey sordular. Seçilen vekil aşağıdakilerden hangisini temsil eder? Kendine oy verenleri, kendi partisini, ve milleti, seçildiği bölgeyi. Hocam adı üstünde milletvekili diyor. Kimin vekili? Milletin vekili, milletin temsilcisidir. Tamam mıyız? Şimdi ne dedik? Milletvekili seçilme şartları. Zaten sen şunu biliyorsun. Seçmek, seçilmek, kamu hizmetine girmek sadece TC vatandaşına aittir. Bizde artık seçmek ve seçilmek hep 18 yaşında doldurulması. Bunun öncesinde milletvekili seçilme yaşı farklı olduğu için çıkmış sınav sorusuydu. Hatta iki defa sordular. Ancak çok göz önünde olan bir bilgi olduğu için bize vekil seçilme yaşını değil de muhtar seçilme yaşını ya da belediye başkanı seçilme yaşını rica ediyorum. Artık sizler şöyle bir kodlama yapacaksınız hocam. Bizde seçmek ve seçilmek hep 18 yaşında doldurulması. İstisnai olarak Cumhurbaşkanı var. Cumhurbaşkanı seçilmek için de 40 yaşını doldurmuş olmak lazım. Yürütmede bunu daha detaylı konuşacağız. Artık muhtar seçilmek, belediye başkanı, büyükşehir belediye başkanı, bakan, CB yardımcısı ve vekil seçilmek için 18 yaşın doldurulması lazım. Tamam mıyız? Başka, kamudan yasaklı olmayacak, kısıtlı olmayacak. Taksirli suçlar hariç bir yıl ve daha fazla hapis cezası almamış olacak. En az ilkokul mezunu olacak ve askerlikle ilişiği bulunmayacak. Lütfen dikkat edin. 2017 değişikliğiyle askerlikle ilişiği olmamak ve yaşı düzenlediler. 18 yaşı olduğunu. 2017'den önce askerliğini yapmış olmak ya da muaf olmaktı. Ama artık doğru cümle askerlikle ilişiği olmamak olarak düzenlendi. Askerlikle ilişikten kastettiği askerliğini tecil ettirmiş biri vekil adayı olup vekil seçilebilir demiş hocam. Umarım anlaşılmıştır. Ancak bazı elzem suçlar var. Hırsızlık, yolsuzluk, rüşvet, vatana ihanet gibi. Bu tarz suçlardan bir gün hüküm giyse, affa uğrasa dahi kişi vekil olamaz. Çünkü bunlar elzem suçlar demiş. Şimdi geliyorum seçimler başlığına. Seçimler başlığı çok önemli çünkü tamamı değişti. Eğer hızlandıysam bana özelden mesaj atın. <laughs> Umarım hızlı gitmiyoruzdur, anlaşılıyordur.
Bizde 3 tür seçim var. Genel seçim, erken seçim ve ara seçim. Genel seçim ve erken seçimde ülkenin tamamında sandık kurulurken ara seçimde vekil hangi çevreden düştüyse sadece o çevrede sandık kurulacak. Birazdan daha detaylı konuşacağız. Genel seçimler, bu arada bizdeki hükümet sisteminin adı Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde de artık yasamayla yürütme aynı anda göreve seçilir hocam. 24 Haziran 2018 tarihinde eğer oy kullandıysanız şunu hatırlayacaksınız. Çok daha küçük bir pusula vardı. CB adaylığı, bir de çok daha büyük partilerin olduğu bir pusula vardı. Biz vekilleri ve Cumhurbaşkanını aynı anda seçip aynı anda sandığa attık. Genel seçimler bizde 5 yılda bir yapılır. Daha önceden çıkmış sınav sorusu. Bize genel seçimler kaç yılda bir yapılır diye sormaz da yasama dönemi kaç yıldır diye sorabilir. Yasama dönemi dediği şey iki genel seçim arasıdır. Mesela 2018 ile 2023 arası bir yasama dönemi, yani 5 yıldır. Sen artık şöyle kodlayacaksın. Bizde seçmek ve seçilmek hep 18 yaşında doldurulması, seçimle göreve gelen herkesin görev süresi de 5 yıldır. Muhtarın görev süresi de 5 yıl, vekilin görev süresi de 5 yıl, Cumhurbaşkanının görev süresi de 5 yıl. Tamam. Yasama yılı da 1 yıl olacak. Bir sonraki tekrarda yüksek ihtimal buraya geçeceğiz. TBMM 1 Ekim'de göreve başlar, 1 Temmuz'da tatile çıkar. 1 Ekim'den 1 Temmuz'a kadar geçen süre bir yasama yılıdır. Ancak iki genel seçim arası bir yasama dönemidir. Yani 5 yıl. Şimdi erken seçim kararını kimler alır? Daha önceden çıkmış sınav sorusudur. Ancak cevapta değişiklik olduğu için tekrar sorabilirler. Erken seçim kararını TBMM ve Cumhurbaşkanı alır. TBMM erken seçim kararını üye tam sayısının 5'te 3'ü yani 360 vekilin evet oyuyla alır. TBMM erken seçim kararı aldığında CB ve TBMM seçimleri aynı anda yapılır. Karar resmi gazetede yayınlandıktan 60 gün sonraki ilk pazar ikisini aynı anda seçeriz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden kaynaklı olarak. Burada dikkat etmem gereken şey TBMM'nin erken seçim kararı aldığı oy oranıdır hocam. 5'te 3 yani 360 vekilin evet oyuyla erken seçim kararı alır. Cumhurbaşkanı da dilediği zaman erken seçim kararı alır. Bu arada TBMM'ye ve CB'ye asli olarak tanınmış bir yetkidir. Resen karar alabilirler. Yani diledikleri zaman karar alırlar. Cumhurbaşkanlığında şöyle bir istisnai durum var. Cumhurbaşkanlığı makamının herhangi bir sebeple boşalması halinde demiş. Ölüm ya da istifa durumunda. Eğer Genel seçimlere bir yıldan az bir süre kaldıysa ne olacak? Bir yıldan fazla bir süre varsa ne olacak? Şimdi bir yıldan az bir süre kaldıysa mantıklı olan makamın boşaldığı günden sonraki 60 gün sonraki ilk pazar CB ve TBMM seçimlerinin aynı anda yapılmasıdır. Ancak bir yıldan fazla bir süre kaldıysa eğer, bak zaten bir yıldan fazla bir süre var. TBMM'yi de yeni seçmişim. O zaman kabaca söylüyorum. Geriye kalan süreyi tamamlamak için makamın boşaldığı günden itibaren 45 gün içindeki son pazar sadece CB'yi seçerim. Bunu geçici bir CB gibi düşün. Yani bir yıldan fazla bir süre kaldığında seçtiğim Cumhurbaşkanı sadece kalan süreyi tamamlayacak. Hatta bu seçilen Cumhurbaşkanı için dönemden de sayılmaz demiş hocam. Şu andan örnek verelim. Tam tarihi bilmiyorum, şu an hatırlamıyorum ama Haziran 2023'te mi biz seçime gideceğiz? Her şey yolunda giderse. Artık seçimlere bir yıldan az bir süre kaldı değil mi? Şu anda CB makamı boşalırsa eğer, genel seçimlere bir yıldan az bir süre kaldığı için makamın boşaldığı günden itibaren 60 gün sonraki ilk pazar TBMM ve CB'yi aynı anda seçeriz. Mantıklı düşün. 60 gün sonra seçim yapacağım. CB'yi seçeceğim. Zaten atıyorum 9 ay sonra tekrar dönem bitmiş olacak. O yüzden bir yıldan az bir süre kaldıysa ikisini aynı anda seçiyorum. Bir yıldan fazla bir süre kaldıysa geriye kalan süreyi tamamlamak adına sadece CB'yi seçeriz. Burada her şeyin yolunda olduğunu varsayıyorum. Şimdi geldim ara seçime. Ara seçimin tanımını 2011'de lisansa sordular. TBMM üyeliklerinde boşalma olması halinde yapılan seçime ara seçim denir. Az önce derse başlarken dedim ki size, genel seçimle erken seçimde ülkenin tamamında sandık kurulurken ara seçimde vekil hangi seçim çevresinden düştüyse orada sandık kurulur demiş. Öncelikle genel ara seçim yapabilmemiz için belli başlı kurallar var. Kanun bize demiş ki genel seçimden 30 ay geçecek ve bir sonraki genel seçime bir yıl kala ara seçim yapamazsın demiş. Yani ortada 1,5 yıllık zaman dilimi var ara seçim yapabilmem için. İstisnalara geçmeden önce lütfen kulağında şu kalsın. 30 vekil koltuğu boşalana kadar TBMM ara seçimi dilerse yapar, dilerse yapmaz. TBMM'nin takdirine bağlı bir durumdur. Mesela 24 Haziran 2018 tarihinde bizler TBMM'ye 600 milletvekili seçtik. Yaklaşık bir işte 9 ay sonra mahalli idare birimleri seçimleriyle birlikte 11 vekil düştü. Hatta daha sonra 3 vekilin de vekilliği düşürüldü. En son hatırladım. Yani ilk 30 aylık süre içerisinde 14 tane vekil koltuğu boşaldı. TBMM bu 14 vekil için ara seçim yapacaksa, bak ilk 30 ayda vekiller düşmüş olabilir ancak ilk 30 ayda ya da son bir yıl kala seçim yapamıyor.
Ortadaki 1,5 yıllık zaman içerisinde yapacak. Tamam mıdır? Şimdi istisnalara geldim. Demiş ki TBMM üye tam sayısının %5'i, 600'ün %5'i 30'a denk gelir. 30 vekil koltuğu boşaldığında TBMM ara seçim yapmak zorunda. Bak az önce takdirindeydi. TBMM ara seçim yapmak zorunda. Hatta demiş ki 30 vekil koltuğu boşaldığında ilk 30 aylık süreye bakılmaz ama son bir yıl kala yine de seçim yapamazsın demiş. Yani diyor ki ilk 4 yıl içerisinde 30 vekil koltuğu boşalırsa boşalmayı takip eden 3 ay içerisinde seçim yapmak zorundasın. Bir diğer istisna. Bir ilin veya seçim çevresinin demiş. Önce şöyle yapalım. Bizler temsili demokrasiyle yönetiliyoruz hocam. Her il bir seçim çevresidir. Ancak nüfus esasına bağlı olarak bazı iller birden fazla seçim çevresine ayrılmıştır. Mesela ben Kocaeli'de yaşıyorum. Kocaeli bir seçim çevresi çünkü 13 vekil çıkartıyor. Bunların sayısı sizin için önemli değil. Kafanız karışmasın sakın. İstanbul 3 seçim çevresine ayrılmış çünkü 98 milletvekili çıkartıyor. Bursa 2 seçim çevresine ayrılmış gibi. Demiş ki ikinci istisnaya tekrar geliyorum. Bir ilin veya seçim çevresinin hiç temsilcisi kalmazsa, bak çok elzem bir durum. Böyle bir durumda hiçbir süreye bakma. İlk 30 aya da son bir yıl kalaya da. Boşalmayı takip eden 90 gün sonraki ilk pazar ara seçim yapılmak zorunda. Şöyle düşünün. Ben Kocaeli'de yaşıyorum. Kocaeli'de yanlış bilmiyorsam 13 milletvekili var. 13 vekilin 13'ü de öldü ya da istifa etti. Kocaeli'nin TBMM'de bir temsilcisi kalmadı. Boşalmayı takip eden 90 gün sonraki ilk pazar sadece Kocaeli'nde sandık kurarız hocam. Oldu mu demek istedi? Seçimler biraz karışık olduğu için lütfen şimdi yorumları açıyorum. Karışan, eksik kalan bir durum olursa bana yazın. Öyle devam edelim, olur mu? Her şey yolundaymış gibi hissediyorum. Öyle enerjinizi alıyorum. Umarım öyledir. Keşke Selin Hoca'nın da dersi olmasaydı. Onu da alırdık derse. Furkancığım her şey yolundaysa çok sevindim. Tamam. Bence hızlı da gitmiyorum. <laughs> Oğuzcan evet maalesef. Aslında hep bir 60 var. Şöyle düşün. Genel olarak 60. Onun dışında Cumhurbaşkanlığı makamının genel seçimlere bir yıldan fazla bir süre kalıp boşalması durumunda 45 gün içindeki son pazar, ara seçimlerde de 90 gün var. Ebru'cum sizler de tutacaksınız aklınızda. Evet hocam yayını kaydedeceğim. Yayın burada da kalacak. Yani Instagram'da da kalacak. Hemen akşama YouTube'a da yüklemeye çalışacağım. Yetiştirmeye çalışacağım. Teşekkür ederim hocam. O zaman yayını kapatıp devam ediyorum. Birazcık daha devam edeceğim.
Ve bence en yavaş anlattığım yayın olabilir. <laughs> Şimdi seçimlerin geriye bırakılması var hocam. Önce başlığı bir halledelim. Geriye bırakmaktan kastettiği şey seçimlerin ertelenmesi. Mesela 2023 seçimlerinin geriye bırakılmasından kastettiği şey 2024'e ertelenmesi. 2024'e geriye bırakılması. Şimdi size söyleyeceğim 3 cümleden 2022 EKPSS'yi de içine atarsak 5 tane çıkmış sınav sorusu var. Çıkmış sınav sorusu tekrar gelmez deme, havuzdan geliyor. Tekrar tekrar soracaklardır. Seçimler sadece savaş sebebiyle geriye bırakılır. Savaş sebebiyle seçimlerin geriye bırakılmasına TBMM karar verir. TBMM savaş sebebiyle seçimlerin geriye bırakılmasına bir yıl süreyle karar verir. Bir yıllık süre bitti ama savaş hali devam ediyor. Tekrar tekrar savaş hali sona erene kadar süreyi uzatacaktır. Bu üç cümleyi kombinleyip farklı farklı tekrar tekrar sordular. Şuna dikkat et. Olağanüstü dönemlerde seferberlik halinde ayaklanma durumunda seçim yapılabilir hocam. Demiş ki sadece savaş sebebiyle seçim yapılmaz. Buna dikkat et. Şimdi geldim. Son başlığa geldim. Biliyorum bu akşam çok ezber olduğu için çok uzatmayacağım. Seçimler Yüksek Seçim Kurulu'nun gözetim ve denetiminde yapılır. Yüksek Seçim Kurulu toplam 11 üyeden oluşur. Bu 11 üyenin 6 üyesini Yargıtay'dan seçer, 5 üyesini de Danıştay'dan seçer. Toplamda da bu 11 üyenin 7'si asıl, 4'ü yedek şeklinde çalışır demiş hocam. 2016'da lisansa YSK'nin kaç asıl kaç yedek üyesi vardır diye sordular. Bize bunu sorduysa eğer doğrudan YSK'nin kaç üyesi vardır diye soracaktır. 11 üyesi var. Lütfen şunun da notunu alın. Ben oraya yorumları açayım. Şunun da notunu alın, bitirelim. YSK Başkanı kimdir? Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Muharrem Akkaya'dır hocam. Belki bize güncelde gelebilir. Güncelde çünkü isimlerle alakalı mahkeme başkanlarını falan soruyorlar. Ben size yargıyı tekrar ederken mahkeme başkanlarını zaten ezberlettireceğim. Hocam geç kaldığını, evet şu an bitiriyoruz. Ancak videoyu kaydedeceğim. Burada da yayınlanacak, YouTube'da da yayınlanacak. O yüzden bu akşamki geç kalışlar benimle alakalı. Lütfen kusura bakmayın. Dediğim gibi bir problem olduğu için dersi önden bilgilendirme yapamadım ve geç başladık. Ama kaydedeceğimiz için kayıttan da izleyebilirsiniz. O zaman herkesin hali keyfi yerinde diye düşünüyorum. Eğer oturmayan, karışan bir yer olduysa lütfen bana özelden yazın. Tekrar üstüne konuşuruz. Tamam mıdır hocalarım? O zaman sağlıcakla kalın. İyi akşamlar diliyorum hepinize. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu hafta sonu bir kamp yapıyoruz. Enes Hoca coğrafyada, Ferdi Hoca da tarihte 15, 16, 17'sinde. Bilgi almak isterseniz de eğer, <laughs> bence de yavaş anlattım. Bilgi almak isterseniz eğer bana özelden yazabilirsiniz hocam. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki pazartesi denemelerle görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.